Sosyal Güvenlik Kurumu Başkanlığı ile Halk Bankası Genel Müdürlüğü'nün işbirliğiyle halk arasında eski Bağkurlu olarak bilinen esnaf ve sanatkarlardan prim borcu bulunması nedeniyle emekliye ayrılamayan kişilere kolay emeklilik imkanı sağlanıyor. Bu durumda olan kişilere son çıkan torba yasadan yararlanarak prim borçlarını yeniden yapılandırma imkanı tanınmasının ardından Sosyal Güvenlik Kurumu Başkanlığı ve Halk Bankası Genel Müdürlüğü harekete geçti. İki kurum arasında imzalanan protokolle borcu olanların başvurusu halinde borçları banka tarafından ödenecek ve maaş bağlanması sağlanacak. Ödenen kredi borcu da maaştan kesilecek. Sosyal Güvenlik Kurumu İl Müdür Vekili Abdülcelil İlbaş yaptığı açıklamada prim borcu olanları bu imkandan yararlanmaya davet etti.
Bu sözleşmenin hayırlı olmasını diliyorum. Bilindiği üzere 6552 sayılı İş Kanunu'nun bazı kanunlarında değişiklik 11.09.2014 tarihinde resmi gazetede yayınlandı. Bu yayınlanmadan sonra kamu kurumunun bazı alacakları da yapılandırma oldu. Bunların içerisinde de Sosyal Güvenlik Kurumu alacaklarıydı. Bunların en fazla borcu olanlardan bazıları ise 4B sigortalısı dediğimiz, yani Bağkurlu esnaf kardeşlerimizdi. Bu Bağkurlu esnaf kardeşlerimizin çoğu emeklilik süreleri dolduğu halde, hizmetleri yeterli olduğu halde prim borçlarından dolayı emekli olamıyorlardı. Ve bu da onlara son derece onları mağdur ediyordu. Onlar bu şekilde ödeyecek paraları yoktu. 26.11.2014 tarihinde kurumumuzla Sosyal Güvenlik Kurumu'yla Halk Bankası Genel Müdürlüğü arasında protokol imzalandı. Bu Halk Bankası ile Sosyal Güvenlik Kurumu arasında yapılan protokolle bundan sonra 3 aylık süre içerisinde müracaat etmeleri halinde Bağkur'dan prim borcu olup prim borcunu ödeyemeyen ve emekliliği dolan kardeşlerimiz kurumumuza müracaat etmeleri halinde bizim kendilerinin dosyalarında yapacağımız inceleme sonucunda maaşlarını hesaplayacağız. Maaşların hesaplanmasından sonra hak edip etmediklerini inceleyeceğiz. Hak edip etmediklerini inceledikten sonra vereceğimiz hak ediş belgesiyle Halk Bankası'na müracaat etmeleri durumunda Halk Bankası bu kardeşlerimize gerekli olan kredi miktarını verecek ve bu kredi miktarı da 0.97 faiz oranıyla sağlanan bir kredi. Bu konuyla ilgili bilgi almak isteyen kardeşlerimiz bize müracaat etmeleri halinde onlara gerekli bilgi vereceğiz, kolaylığı vereceğiz, sağlayacağız. Tüm esnaf kardeşlerimizi, borcu olan kardeşlerimizi bekliyoruz. Hayırlı olsun diyorum.